Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Tara'ya çıkarttım bugün. Arkadaşlar ben de durduk yere gözümü kapattım, dedim ki inşallah karakter çıkar. Şuradaki büyük kutudan açtığım gibi karakter çıktı. Oley. Şimdi biz arkadaşımızı bekliyorum. Beklerken siz de görmeyeceksiniz. Siz kısa göreceksiniz tabii ki de. Yok arkadaşlar ya. Davet ettiğim bir takımda dedi. Davet edemiyorum. İkide bir şunu da göstermesem. Tek hesaplaşmada oynayalım. Gördüğünüz gibi evde oturuyordum. Dedim biraz Brawl Stars oynayayım. Büyük kutuyu açtım. Açtığım gibi karakter geldi. Allah bak şu. Aç şunu alalım. Şunu da alalım. Bunu alamadım. Bunu alamadım. Neden acaba? Hop hop. Ben Tara'yla hiç oynamadığım için bir kere oynamıştım. Gördüğünüz gibi hepsi bot olduğu için, yeni çıkarttığım için herkes direkt ölüyor. Hadi gel şöyle. Bum bum bum. Gel buraya. Hayır, kaçma. Kaçma. Allah. Bum. Bum. Alayım artık seni. Oh be sonunda. Şimdi diğer adam bulalım bakalım. Tam burada değil. Onu anladım. Meteorlar beni takip etmesin. Tam burada. Neredesin lan? Çık ortaya. Şurada mı? Aha. Allah. Bana yakınlaşmasın o bana. Yakınlaşır. Hop bum bum bum. <gasps> Adam 77 canla beni aldı ya. Dur bir dakika. Arkadaşlar bir dakika video. Evet arkadaşlar geri geldim. Bir şey oldu, ona baktım. Bak şimdi de oyundan çıktı. Dışarıdan bir ses geliyor, inşallah buraya gelmiyordur.
Bak ben tarayayım, alırım aklını. Herkes ondan daha büyük karakter almışsa, mesela ben Ender'im, o gizemli, direkt korkuyorlar, takım oluyorlar. Böyle bir sıkıntı var ama ben yapmıyorum. Ben takım oluyorum, sonra öldürüyorum. Bak şimdi takım olacağım Sprout'la. Olmaya gerek yok. Öldü. Dur Gale'le olayım. Olacak mı? Olmadı. Bak bu yemedi. Gel buraya. Allah, ne yapıyorsun lan? Bu kaç seviye, bakacağım ben onun seviyesine. Hop hop hop. Hayır, ben alayım, ben alamadım. Neden? Neden? Neden ben alamadım? Neyse, en azından sıfır. Bu da bir başarı. <laughs> Aha bak, çıktığı gibi geri girmiş oyuna. Bir dakika, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şunu çift hesaplaşma açalım. Tutturdu illaki. Adama bak ya. Şöylesini 8 seviye yapmış. Ay ben savaş günlüğüne bakacaktım değil mi adam kaç seviye diye. Allah'ım ses ne sesi ya. Allah, ne oldu lan? Şurada Leon var. Allah. Ben şu Leon'u. Ben neden çift hesaplaşmada oynayamıyorum, neyse. Arkadaşlar. Ben neden böyle bir şeyler söylüyorum? Dur ben de yüksek kupalı karakter alayım. Ben kimi alayım? Burada uzak dövüşçü lazım bana, o yüzden. Piper yengemizi alıyorum. Ben Max, tamam. Max enerji. Bana savaşacak. Hadi lan. Bunu yenerim. Yenmeden gel dönmek. Ne diyecektim? Ne diyeceğimi unuttum. Allah. Gel lan buraya. Gel lan, seni bitireceğim. Şurada adam var mı? Tamam, yok. O Piper yengemizi alalım biz ortadan. Allah, o Daryl nereden çıktı? Ben o Daryl'ı görmedim. Daryl'ı görmedim. Ölürsün böyle maskot Daryl. Ben öldüm Ege. Ege ben ölmüşüm. Ege. Ege ben ölmüşüm. Ege. Ege ben ölmüşüm. Dalma Ege. Tamam mı? Adam bu şarjım. <laughs> Arkadaşlar onun interneti olmadığı için o gigabyte'tan oynuyor. Şu an yanında internet olmadığı için.
Yüksek kupalı karakter alma. Dur savaşçı önereyim şimdi. Oha, adamın hepsi neredeyse 20 rütbe lan. Hepsi 20 rütbe. Ben hangisini önereceğim? Sadece Baldi'si değil. Adamı önerecekse Allah dur şimdi. Dur. O onu seçti. Ben de yüksek kupalı karakter olarak kimi seçeyim? Emir seçeyim. Arkadaşlar Ege'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Ege Köybaşı yazın çıkar. Gel buraya. Gelin buraya lan. Sizi bitireceğiz. Gel gel gel. Ege onu aldık. Şunu da alalım. Sen o taraftan. Dur ben şu taraftan yardırayım. Aa, Piper yenge nasılsın? İki yerden de sıkıyorlar böyle. Böyle bir şey olmaz ki. Öleceğim öleceğim. Ne yapıyorsun sen ya? Seni şimdi öldürmeye geliyorum ha, biliyor musun? Allah, öleceğim. Ölmedim. Ben Ege'nin yanına geleyim. Şanssızlık üstüne bu kadar da şanssızlık olmaz ya. Tam da meteorun üstüne mi düşürdü? Allah'ım ya. En son Ege ne zaman? Ege'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim. Unutmayın. Şöyle bakalım. Kimse yok ortada. Tamam. Temiz ortası. Ne geldi? Şunları almaya. Nasıl aldım ikisini birden? Gelin lan buraya. Allah, öldüm. Neyse biz öldük. İkinci olduk. Bu da bir başarı. Ege ikinci olmuştur. Neyse onun için çok kupa gitmiştir. Ya neden ya? O maç kazanırsam 500 tane. Ben size bu görevi yarın... Anam. Çocuk kupa kazandı sonra geri gitti lan. Neyse en son baktığımda Ege ile benim aramda 500 kupa fark var diyor. Hadi çıkartalım. Yapabilir miyiz? 21 kupa daha kazanalım. Hadi. Emzle oynayalım. Allah, çift hesaplaşmaya girdim. Neyse. Emzle çift hesaplaşmada oynanır bu arada.
Hop hop hop. Hop. Allah, öleceğim öleceğim. Gelmeyin bana. Alırım yoksa. Evet arkadaşlar, geri döndük. Devam edelim ya biz. 80. Aha, geri girmiş oyun. Ya bu rahatsız etmeye alacağım lan ben. Gelmesin. Hadi çıktı da bir şey olmaz. Arkadaşlar durdurmayacağım. Devam edelim. Allah, bibiler var ya. Bibi reis. Bibi reis, Bibi reis. Neden burada Jessie alıyorlar ben onu anlamadım ya. Gel buraya. Bu alayım mı? En yüksek kupalı karakterim. Allah. Gel. Bunda sonuncu olacağımız belli. Allah, nereden çıktı lan o? Neyse bu bir yere pussun. Oraya pusma, takım var orada. Gitme lan. Gitme. Görmüyor musun? Kör müsün oğlum sen ya? Abiniz geldi beyler beyler. Neyse bir takımı yok ettik, bu iyi. En azından -5 yemeyeceğiz o. Bakın. Hop. Allah. Şurada pusalım biz. Arkadaşlar şu an ben içimden konuşuyorum, neden anlamadım. 5, 4, 3, 2, 1 geldim. Gelin karşıyım, karşıyım, karşıyım. Ben şu yükü alayım da arkadaşıma yük gelsin. Bana da gelsin. 5 yüklüyüz, gel lan buraya. Sen oradan ben buradan. Gel gel gel. Hop, bak bu adam oynamayı biliyormuş. Bunu öğrendim. Adam ölmüyor ki. Hadi aldık. Hadi. Oley be. Oley. Aldık. Ege'nin kupasını geçeceğiz. Geçeceğiz mi? Son 3 kupa. 3 kupa tek hesaplaşmada oynarım ben. Ama siz görün mü? Çünkü ben pusarak oynuyorum. Siz sıkılırsınız, ben durdurayım, geri geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son 3 kişi kaldı. Direkt öldüler. Aa, şurada bir tane gördüm. Vallahi şu an bir yüklüyüm. Hop. Bum. Kaçma lan. Gel. Erkek sen yüzüz.
Gel. Gel. Kaçma lan, kaçma. Kaçmayın. Kaçmayın, gelin bana gelin. Baba vurdukça daha yakına geliyor. Hop. Of, nasıl aldım ama havadayken aldım adamı ya. Artık ölsek de bir şey değiştirmez. Ege'nin kupası geçmemize gerek yoktu ki. Biz zaten Ege'nin kupasını geçmiştik. Ben neden böyle konuşuyorum ya? Gel lan buraya. Can doldur kendine. <laughs> Kendine can <gasps> Lan ben o adamı bıraktım, ultimi doldurup alacaktım. Neyse ya. Geçtik mi geçtik. Geçtik mi geçtik. Geçtik. Oley. Aa, 200 taneymiş. Kime basıyoruz? Tabii ki de Shelly'e. Shelly'nin yıldız güçleri açılacak. Oley. O 550. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ana para da verdi lan yanında. Çok güzel. Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.